Evet efendim, çok sevgili sanatçılarımız birer birer buraya geliyorlar Medyada Sağlık programına ve biz onların bir nevi sağlık karnelerini çıkarıyoruz. Sağlıkla ilgili çocukluklarından itibaren yaşadıklarını onlara bir kez daha hatırlatıyoruz. Ben biraz hatırlattım dün akşam ama çok fazla şey anlatmadı. Dedi ki ben stüdyoya gelirim, yayında her şeyi anlatırım. Özellikle opera sanatçılığımın ilk başlardaki dönemlerinde gençken gerçekten çok büyük bir, e, yani belki e, hayat boyu sürecek bir durumdu ama şimdi anlatacak kendisi. Ben onu ilaçlarla, e, aşılarla e, yendim. E, hem de bunu geçmişte hani bunların orada yaygın olarak yapılmadığı bir dönemde atlattım dedi. Ve şimdi de bir rahatsızlığı var. Onu da sizinle paylaşacak. Evet, Ruhsar Öcal geliyor efendim. <laughs> Yayına bıraktık her şeyi. Anlatalım o zaman.
Hoş geldiniz,
Merhaba.
Nasılsınız?
merhaba.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ben artık buraya gelen böyle hanımefendileri, konuklarımıza hep Allah nazarlardan saklasın diyeceğim. Yani yakında şey çıkar diyorum ben, böyle hastalık hatırlatan hani şeylik, Okan'ın falan dikkatini nasıl çekmiyoruz, çekeriz yarın bugün diyorum Okan Bayülgen'in Mesut yarın falan. Hep hastalık hastalık diyoruz. Sanatçılarımız ışıl ışıl şıkır şıkır geliyorlar buraya maşallah.
Gi-
Ama hiç belli etmiyorlar yaşadıklarını. Ben onun için o büyük güç seyircilerimize de geçsin hissediyorum.
Canım gayet de sağlıklı bir e, hanımefendi
Evet.
E, e, Allah'a şükür.
yani. İlle bir, ille de.
Sizde gene bir şey yok. Bazen öyle hikayeler çıkıyor ki anlatamam size yani.
Çünkü evet. Evet, evet.
Nasıl yaşanmış bunlar diyorsunuz.
İ Şimdi benim geçirdiğim rahatsızlıklar ve hâlâ s- sürmekte olan rahatsızlıklarımı şöyle, eee, kendi kendime düşünüyorum. Hani, böyle insanlar dertlerini söylemişler, çok yakınmışlar dertlerinden. Fakat ondan sonra ortaya atmışlar. E, peki, yani bir başkasındaki derdi seçin bari denilince yine beğenmemişler, kendi dertlerini seçmişler.
Beğenmemişler, kendi dertlerini almışlar.
Benim durumum öyle bir şey.
Çok güzel.
Yani hâlimden memnunum çok şükür. Allah bugünü aratmasın.
Çok şükür. Esasında hani büyük de bir derdiniz yok ama e, eski yılları hatırlarsak yaptığınız sanatla, operayla e, ters düşecek, sizi çok zorlayacak.
<chuckles> Evet, çok şükür. Evet. Çok. Evet.
Hani e, dağına göre dert gibi olmuş yani hani büyük dert olmuş o haliyle.
Öyle, evet, evet, evet.
E, bir alerji vakası ama bir alerji hani sizin benim için kontrol edilebilir bir şey ama yani opera sanatçısı için nasıl nefesiyle ilgili neler yapması gerekirken en üst performansı böyle bir şey hani o elinin kolunun çaresiz kalması demek.
Evet. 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 Hı hı. Evet. Şimdi benim çocukluğum çok güzel geçti, yani sağlık açısından, eee, ve çok meyve yiyen bir
Neydi efendim? Evet. Nasıl bir ortamda geçti o zaman? Biraz da sağlığınızı ortama ve ailenize bağlayalım.
Eee, tabii, tabii. Babam doktordu zaten, Allah rahmet etsin.
Evet. Ne, ne Allah rahmet eylesin, ne hekimiydi?
Eee, kadın doğum mütehassısıydı ama hekimler biliyorsunuz yani her türlü sağlık, ııı, durumundan anlıyor.
Kadın doğumu.
Bir çocuğun nasıl yetiştirilmesi gerektiğini de çok iyi bilen bir insandı. Annem de hukuk müşaviriydi. O da çok bilgili bir kadındı ve ben çocukluğumda çok meyve severdim ve o zamanki meyveler şimdiki meyveler gibi de değil.
Hmm.
Gerçekten vitamin dolu.
Bahçeli bir evde mi Oturuyordunuz, yaşıyordunuz.
Yok, hayır ama pazarlarımız çok, ııı, güzeldi.
Hımm.
Annem küfelerle böyle meyve getirirdi ve ben bir koca küfeyi bir haftada bitiren böyle elma, portakal, mandalina, armut, yani bu dört meyveyle yaşadım.
Ne severdiniz en çok?
Yemek fazla yemezdim fakat bu meyveleri çok severdim ve ilkokula başladığım zaman bütün arkadaşlarım hasta olurdu ama ben hasta olmazdım. Yani bu sene de Ruhsar hasta olmadı, öyle kapatırdım.
Hımm.
Ta ki buluğ çağımda, işte, konservatuvara da başladım. O sırada çok güzel gidiyor her şey.
Nerede geçti çocukluğunuz Ruhsar Hanım?
Eee, Ankara'da geçti.
Ankara'da geçti, evet.
Evet, Ankara Maarif Koleji'nin ortalarındayken buraya geldik babamın tayiniyle.
Evet. Evet.
Eee, çok güzel bir çocukluktu fakat İstanbul'da, işte, böyle bi- biraz, eee, zaman geçirip buluğdan sonra, buluğun sonlarına doğru ve konservatuvarda çok başarılı bir öğrenciyken birdenbire bende böyle bir, eee, tıkanmalar başladı.
Evet.
Ama, yani, böyle hakikaten hafif başlayıp gittikçe fazlalaşan, böyle nefessiz bırakıp, eee, acile, eee, beni götüren Evet.
O derece. Gün içinde böyle veya s- ne sıklıkla hatırlayabildiğiniz?
Yani, geceleri daha çok, ııı, geliyordu.
Geceleri nefes alma zorluğu.
Evet, yani, ya böyle uykudan uyandırıyordu beni, eee, ve hiç ailede yok bu alerjiyle ilgili şeyler, anlayamıyoruz, kavrayamıyoruz. Hem Yo, hiç belli değil.
Ama alerji olduğu daha belli değil.
Böyle, eee, soluk almam zorlanıyor. Zorlandıkça ı- daha paniğe kapılıyorum filan, eee, ve gidiyoruz, işte, bana herhâlde kortizon o zaman yapıyorlardı. Ben çok fazla da bilgili değildim o zamanlar.
Hı hı.
Kortizon, ıg- hiçbir şeyim yok, yine geliyorum, gayet güzel okula gidiyorum, yine başarılı başarılı çalışmalar yapıyorum.
on iki on üç yaşlarındasınız bu sırada.
Yok, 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 on, aaa, on yedi.
Biraz daha büyük. Ha, on yedi yaşındasınız.
on yedi.
Ay!
O zamanlar, yani diyorum ya sonlarına yakın, böyle neredeyse yedi sekiz senelik bir tahsil bizim konservatuvar.
Blu- buluğun sonları, evet, evet. Hı hı.
beş senesi geçmiş de son iki sene içerisindeyim.
Hımm.
Yani mezuniyeti, eee, ha ma- mezuniyete hazırlanıyorum.
Acaba heyecanlar mı filan dedim ama sizinki basbayağı nefes tıkanıyordu yani o dönemde ve o güne kadar böyle bir sıkıntı yoktu.
Evet, şimdi ge- evet, şimdi geriye dönüp baktığımda tabii daha bilinçlendim ve anlayabiliyorum. O zaman anlayamadım. Eee, bizim evimiz Göztepe'de, şimdi büyük park var ya hep oraya, hani, cami yapılması istenilen büyük park, onun karşısındaydı ve bahçe
He.
Bağdat Caddesi'nde.
içerisindeydi. Bağdat Caddesi'ne şey olan Tütüncü Mehmet Efendi deniliyor o şeye, eee, ye yakın bir yerde, karşısında park var, işte, eee, ve kenarlarında da böyle hep yazlık evler vardı fakat zamanla onlar yazlık şeyinden çıkıp benim o yaşlarımda, bizim de yazlık evimizdi ilk başta.
Ha, Ethem Efendi, eee, yakın bir yer. Evet, evet. Çıktı, evet.
Kenarlarında yüksek yüksek binalar.
Evet, o zaman Bağdat Caddesi'nin çift yönlü olduğu, o meşhur dolmuşlarının olduğu dönemler.
E o Evet, evet, en güzel zamanları.
Yani yol tıkanmaz, plaj yolu Caddebostan hâlâ yerinde, oradan denize girilir falan, böyle hoş bir İstanbul havası.
Çok mutlu bir şeydi yani oraları. Oh! Ama Öyle.
Bağ bahçe, evet, hakikaten sayfiye daha genellikle.
Evet, şimdi yanında o yüksek binalar çıkınca bizim binamız yazlık bir ev olduğu için alçak kaldı.
Hımm.
Ya güneşimiz azaldı, ona bağlıyorum veyahut da ben yün, ııı, şeyler filan, kazaklar filan giyiyordum. Çünkü sonuçta benim alerjim araştırılma sonucu, eee, y- akarlara karşı, eee, ve yeşile karşı çıktı.
N- nasıl yeşile?
Yani, işte, böyle yeşillik, çimen,
Ha, ye eee, şey, çimene karşı.
Çimen.
Hımm.
çimen, çiçek filan ona karşı.
Peki bu niye olur? Maruz kalmayla mı? Fazla maruz kalmayla mı?
Yapı ya, yapı.
Ha? Şimdi benim babamda olmuş yıllar önce toz ama nasıl?
Evet.
Eee, düşmüş küçücük bir çocukken elektrik, eee, şey süpürge var ya, süpürgenin tozu, süpürge çalışırken duymamışlar sesini herhâlde.
Evet.
Süpürgeden dökülen toza maruz kalmış, solumuş.
Allah!
Ayağa da kalkamadığı için çok ciddi bir toz alerjisi vardı.
Şimdi bu
Hıı.
Rahmetli oldu zaten ama.
bu olmayana ergi yöntemi işte.
Olmayanı.
Herkes niye oldu diye düşündüğünde E, ne fark eder canım?
Ama burnuna, ciğerlerine toz dolmuş oluyor, buna bağlamışlar.
Her tarafımızda toz var.
Olsa da evet.
Çok yüksek toz olsa olmaz mı?
Eee, yo, fark etmez.
Peki.
Alerji gelişmesi için öyle bir şeye gerek
Yani
Böyle bir zemine gerek yok, bu bir tesadüf. Zaten hayat boyu da evcil hayvanlarla beraber bir ömrü oldu.
E a ke- kedilerimiz filan da çok vardı bahçede.
Ona da alerjisi var. Evet.
Kedimiz, köpeğimiz, biz hayvansever bir aileyiz. Yani nedir? Pek, eee, yüzde yüz de kesin bir şeyi bulunmuyor. Fakat bir gün, bir gece daha doğrusu, o kadar beni fazla yıprattı ki bu, eee, yani, eee, a- alamamak, yani acilde gece sabahladım.
Nefes alamamak.
Hatta iki gün sabahladım, eee, ve, eee, çok üzüldüm o zaman. Yani ben çünkü opera sanatçısı olmak istiyorum ve opera ses diye düşünülür. Hayır, nefestir.
Hı hı.
Nefestir, değil mi?
Yani çok iyi bir diyaframınız, çok iyi bir ciğer olacak yani sizde ki o kapasiteyi körük gibi basasınız. Yani ses tellerinizi hareket ettiren şey tamamen iyi kullandığınız nefestir. Yani iyi bir opera sanatçısı nefesini çok iyi kullanıyordur.
Hı hı. Evet.
Eee, ve ben "Eyvah!" dedim yani.
Bunu okula yansıttınız mı?
Eee, ş- İii, ş- o kadar çok da net hatırlayamıyorum fakat ben aynı zamanda eczacılık fakültesiyle beraber yürütüyordum, eee, bu şeyi.
Öğretmenlerine, hocalarınıza, arkadaşlarınıza? Hı hı. Hı hı.
Eee, oraya koşuşturuyorum, hiç yani gençlik yaşamadım. Sadece çalıştım, okudum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, dedim ki yani keşke eczacılığa mı daha ağırlık vermeliydim, Benim için bu bitti ama büyük bir yıkımdı. Çünkü opera sanatını çok seviyordum ben.
Hı hı, hı hı.
Yani yapmalıydım mutlaka.
Beni mi buldu bu dediniz o zaman, evet.
Eee, beni mi bu Yani hakikaten büyük bir yıkım yaşadım ve hiç unutmam yani ins- insan, hani, böyle çok sıkıştığı zaman Tanrı'ya böyle yakarır ya, yani "Tanrım, ne olur bana elli yaşına kadar müsaade et, şu sanatı yapabileyim."
Hı hı. Tabii, tabii. Ay.
dediğim anı hatırlıyorum. Ama ondan sonra öleyim ama bana elli yaşına kadar şunu yapabilme. O zaman kolay geliyor insana elliden sonra ölmek. Hâlbuki şimdi, o, daha çok hayata bağlıyım.
Doğru.
Daha elliye çok var.
Eee, di- diye böyle yalvardığım şeyi biliyorum, eee, ve ciddi ciddi araştırmaya başladık ve o zamanlar Eh eee, yani onlar daha böyle metanetliydi.
Allah uzun ömür versin. Babanız kim bilir nasıl çırpınıyor, anneniz nasıl çırpınıyor? Ev halkı bilmiyorum.
Ben daha böyle içten büyük bir şey Evet, daha böyle gittikçe, eee, paniğe kapı daha doğrusu paniğe kapılmaya başladım.
Ha, siz kaybetmeye başladınız şeyi. Eee, di- eee
Yani bu panik daha da beter ediyor insanı.
Hımm. Hastaneye gidiş gelişler belki hızlandı.
Eee, tabii, eee, tabii, devamlı kortizon alıyorum.
Kortizon a- aldı birkaç defa. Peki kortizondan korkularınız oldu mu? Büyümeniz geli- gerçi o artık büyüme olmaz da on yedi artık, hani, orada şeyiz, rahatız orada Allah'tan.
İ e, tabii, yani kortiz-
Hani, daha çocuk olsanız elbette de.
Evet, yani kortizon kötü bir şey.
Sıkıntınız oldu mu kortizona bağlı?
Ben çok zayıf, böyle çıtır, böyle Twiggy gibi bir kızdım ama kortizon beni şişmanlattı. Eee, yani kortizon tehlikeli bir şey.
Hımm. Evet.
Mümkün olduğunca kullanmamak lazım. Şimdi hep dikkat ettiğim şey de ç- o yaşta kullandığım kortizonun kemiklere vereceği zararı, eee, inşallah yaşamam diye düşünüyorum hep. Neyse, ondan sonra bir, eee, hakikaten o zaman değerli, eee, bu konuda çok da araştırmalar yoktu. Metin Tulga Bey eee, ye gittim. Yolum onunla, ııı, karşılaştı.
Babanızın arkadaşı mı yoksa ne şekilde?
Eee, yok, hayır, hayır, tamamen araştırdık, ııı, ve bulduk.
Ha. Araştırıldı, bu konuda çalışıyormuş, evet.
Evet, o bu konuda şeydi. Eee, ona gittim. O zaman yurt dışından, Almanya'dan aşılar getiriliyordu. Bana şeyler yapıldı böyle, eee, testler
Testler.
O aşılar buzlar içinde gelmiş, büyük ihtimamla gelmiş, anlattınız onları, evet.
yapıldı. Bu Evet. Evet, evet, buzlar içerisinde götürülüyor. Her hafta o aşılar oluyor ve pahalı bir aşı ve pahalı bir, eee, şeydi, sistemdi ve ben bi- dedim ki "Ne zaman bitecek bu?"
Hımm.
Yani ü- üç yıla yakın tedavisini gördüm ve bitmiyor.
Hı hı.
Eee, eskisi gibi zorlamıyor.
Hı hı.
Ağzımdan aldığım bir sprey vardı, burnumdan aldığım bir sprey var, o aşılarım var fakat bitmeyen bir şey. Rahatladım ama bitmedi.
Hı hı.
Hep o böyle, hani, Demokles'in kılıcı gibi başımın üstünde ve beni rahatsız ediyor. Eee, o sırada mezuniyetimi yaptım. Çok yine başarılı temsiller filan yapıyorum ama hep korkuyorum.
Eee
Yani bunun bir sıkıntısını aslında sahnede ya da temsillerde yaşamıyorsunuz ama hep kalbiniz pırpır, hep dua ediyorsunuz, hep korkuyorsunuz.
Yaşam Her daki Evet ve hep ilaç kullanıyorum.
Hep ilaç kullanıyorsunuz.
Yani o kortizonlu ilaçları kullanmak mecburiyetindeyim.
Evet.
Eee, ve dedim ki yani
Arkadaşlarınızla yine paylaştınız mı etraf? Ben bunu kendim Yine evet.
Yani, bi- biliyor, ve sakladığım bir şey değil ama, hani, özellikle ben alerjiyim biliyor musunuz da demiyorum.
Çok ağır alerjiyim, ilaçlar yurt dışından geliyor, arkadaşlar biliyor musunuz diye bir hâliniz yok.
<chuckles> Ha, ya, öyle bir şeyim de yok ama i
Evet. Zaten orada da olmuyor yani sizin mesleğinizi o anda yaparken bir sıkıntınız da olmuyor. Bu sizin kalbinizde bu korku.
Yok, ben ilaç kullanıyorum ve korkusu var içimde sadece ve dedim ki doktor beye, yani, "Ne zaman geçecek bu?
Evet, evet.
Geçmiyor hiç." filan. Onun üzerine bana dedi ki, yani, "Sen bununla yaşamaya alışacaksın. Bak, ııı, şeyleri yok, semptomlar azaldı." filan deyince ben de biraz şafak attı tabii yani. Zor bir şey çünkü. O sırada, işte, zaman geçiyor, başarılı temsillerim var filan, eee, ve, eee, eşimle karşılaştım. Eee, şeyle, işte, şimdiki eşimle, eee, ve evlilik şeyine girdik filan. Ama bende hep böyle bir korku, bö- yani hem evlilikle hem şeyle, bu hastalıkla nasıl bunu şey yapacağım ve o zaman dedim ki, "Ya, ben alerjiyim, ben evlenmeyeyim en iyisi, ayrılalım yani ben" İnanın öyle dedim filan.
<chuckles> Öyle dediniz eşinize. Allah Allah.
Eşim de dedi ki, "Yok canım, yani öyle bir şey yok, ne var yani?" filan derken biz evlendik. Sonra ben ev değiştirdim.
Ben alerjiyim ama sana değil gibi oldu.
Va- ya, yani önemli değil filan diye.
<laughs> Ay, çok şey.
Hakikaten desteğini gördüm o arada ve biz ev değiştirdik.
Evet, ne güzel. Güneşi çalınmış o güzel evinizden, hani güneşi çalınmış evden çıktınız.
Cihangir'de den çalınmış evden çıktık. Böyle çok yükseklerde, Cihangir'de şey bir yere taşındık ve o evle birlikte ben hâlâ korkuyorum, kullanıyorum filan ilaçlarımı. O ev, o evlilikle birlikte birdenbire benim alerjim gitti. Bitti.
Bitti. Hem gördüğünüz tedavi, evet.
Ya, ilk başta çok korktum, hâlâ bırakmıyorum. Mesela bir yere giderken o ilaçlarım yanımda fakat o ya evden kaynaklanan bir şeydi ya o yeşil bahçeden kaynaklanan bir şeydi.
Ya, şimdi eşinize de hiç şey, eee, pay
Eşimin verdiği bir
O da çok dikkat et Allah
eee, hah!
şeydi.
Allah!
<laughs> Ona ama hep söylüyorum.
<chuckles>
Arada bir ona da bir iki laf edin canım.
Ama dedim,
Evet.
<chuckles>
onun verdiği bir şeydi de mutluluktu filan ve ben artık ilaç kullanmıyorum.
Ya, aşk iyileştirdi, alerjiyi geçirdi gibi
Tamamen, tamamen
Her derde
anladım ben her ne kadar doktor
Evet.
devaymış demek ki.
Aşk her derde deva, alerjiye bile, değil mi efendim?
De deva, evet, evet, evet.
<chuckles>
Yani şimdi ondan, hani, hiç kurtulunamayacak denilen şeyle bir, eee, şekilde geldi bana, bir şekilde de hayatımdan çıktı gitti.
Yolladınız gitti.
Gitti.
Evet, güle güle ona.
Hı.
Darısı diğer alerjik ya da başka dertleri olanların başına.
Evet. Evet. Yani geçmeyecek bir hastalık, yani dertsiz bir deva A- Allah korusun var öyle şeyler de ama, eee, hiç beklemediğiniz bir anda, eee, kurtulabiliyorsunuz bazı hastalıklarınızdan yani.
Evet. Ve geçti. Hı hı. Evet, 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 evet. Allah devasız dert vermesin.
Evet.
Fakat bir de Hashimoto işittik. Ben hatta şimdi soruyordum, e, Deniz'e, Hashimoto, e, insanın hayatını nasıl etkiler diye. Zaman zaman konuşuyoruz ama unuttuklarımız da oluyor.
Evet. Evet.
Siz Hashimoto hastası mısınız?
Şimdi s- Evet, şimdi benim uzun bir şey, eee, sağlıklı bir y- yaşamım oldu. Bir de oğlum oldu. Allah uzun ömür versin herkesinkine.
Maşallah, evet. Onda yok değil mi? Kaç yaşında şimdi?
İ yok, onda da yok. yirmi dört yaşında.
Hiç alerjiyle karşılaştı mı? Ya da hafif.
Yani hafif bir şey yaşadık ama, ııı, yani tıkanma filan değil, burnunda böyle bir kaşıntı maşıntı oldu.
Hmm. Neye karşı? Ha, o tip. Evet.
Eee, geçti o da, aaa, gibi bir şeyler yaşadık, geçti.
Saman nezlesi gibi. Evet, evet.
Eee, şimdi uzun müddet bende böyle bir rahatsızlık filan olmadı.
Hı hı.
Sonra, hani, premenopoz denilen bir, eee, zamanda, eee, hiç b- ben diyet yapmam, öyle, eee, yemeğime dikkat etmem filan.
Hı hı.
Öyle ol ııı, yaşadığım hâlde hep zayıf bir, iii, şey, kortizon da kullandığım hâlde, yani, ııı I hı.
Geçmiştekini boş verin artık ya.
Ondan sonra, iii, pek bir şişmanlık filan da olmuyor.
O zaman olsaydı olurdu, sonra zaten artık bundan sonra olmaz.
Peki araya girip sorayım, Hashimoto mu?
Olma
Biraz önce Ruhsar Hanım dedi ya, kullandığım kortizonlardan etkilenir miyim? Hala şimdi kemiklerimde bir şey olur mu? Endişem var dedi. Ne dersin?
Yok şu anda ama.
Yok, yoksa olmaz artık. Yani geçmişteki şeyi, eee,
Olmamıştır, değil mi?
Ha, olsaydı bu vakte
hesabı kapatın onu.
Oh, çok şükür o zaman.
kadar olurdu diyor. Evet.
Rahat edin.
Oh, çok şükür o zaman.
Evet. Peki.
Sonra bu premenopoz denilen devrede ben yine aynı yi- yiyeceklerimi yiyorum. Ekmeği çok severim, ekmek yiyorum, makarna yiyorum. Hiç ayırmam çünkü yi- yiyecek ben. Fakat bende yavaş yavaş bir böyle kilo, ııı, alma oldu. Yani eskiye nazaran biraz daha kilolanıyorum. İşte, hani, bu simit denilen, eee, b- ka- bel bölgesinde bir kalınlaşma oluyor filan. Annemde de, eee, guatr rahatsızlığı vardı, ameliyat olmuştu.
Hmm. Hmm.
Araştırınca filan dediler ki, ya, hani, ailede var, acaba tiroidle ilgili bir şey olabilir mi?
Hipertiroid mi olabilir?
Hipo.
Hip-, hipotiroid.
Eee, evet, olabilir mi? Bir baktır filan dedi. Yani menopozdan da ziyade başlangıcı çünkü öyle daha girmemiştim. Eee, o olabilir mi filan diye araştırırken, a, dedi ki doktorum, yine o da çok değerli bir doktordu. Şimdi yerinde mi bilmiyorum, değişiklikler oldu biliyorsunuz hastane olaylarında. Bana dedi ki, yani sizde korkulacak bir şey yok. Küçük bir nodülünüz var fakat, ımm, Hashimoto denilen kadınların, bilmezler aslında, çoğunda üçte ikisinde olan, yani öyle çok kendini belli etmeyen bir şey aradığımız için, hani, bulduk.
Olan. Hımm. Hı hı.
Eee, biraz saç dökülmesi de yapıyordu bende.
Öyle mi?
Evet, bira yani çok gür saçlarım vardı.
Hı hı.
Biraz daha inceldiğini hissettim saçlarımın. Yani onun için zaten aradım.
Saçınızda da hep çok iddialı renkler taşıyorsunuz maşallah. Ancak siz taşıyabilirsiniz bu renkleri.
De değil mi yani? Ya sapsarı yapıyorum ya kızıl yapıyorum.
Çok, evet, evet, çok iddialı, maşallah dayanıklı diyecektim.
Evet.
Oraları siz söylediniz.
<chuckles> Ondan sonra, yani o- onu araştırınca Hashimoto olduğunu öğrendik.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz onun için? Eee, bu Hashimoto, eee, genelde tiroit şeyinin, hormonunun hem az çalışması hem de, eee, kendisini kendisini, eee, dışarıdan gelen, eee, yabancı bir madde gibi algılaması, kendi şeyinizi, kendi bünyenizde olan bir şeyi algılamasından kaynaklanıyor.
Yeterince sentez yapamaması herhâlde. Hımm.
Şimdi ne yapıyorum onun için? Sabahları küçük bir hapım var. Yemekten önce onu kullanıyorum. Bütün değerlerim normal, idare ediyorum.
O nodüller de duruyor. Nodül ya da duruyor.
Bir ta- eee, bir tane nodülüm var.
O zaten duru- duracak, büyümeyecek.
O hiç büyümedi, öyle kaldı.
Evet, zararsız, selim.
Arada arada baktırıyorum.
Evet.
Eee, uzun zamandır yine bir buçuk senedir filan baktırmadım ama, eee, yani testlerimi daha ziyade yaptırıyorum.
Evet.
Eee, T S- T üç, T dört, T H, eee, T S H diye bir şeyimiz
T S H.
T S H'lara bakıyorsunuz.
var. Onlara bakıyorum. Onları çok normal tutuyor. Az bir şey.
Eşiniz yine, eee, inanın onu da geçirir. Bizi, eee, ayağa kalkalım hem de veda edeceğiz.
Hı hı.
Ben kalkıyorum ayağa. Eee, şey yapan, eee, bizi aşk ya.
Aşk! <laughs> Huzurlu yaşam.
Ya dün telefonda birisi şey diyor, biz kaçtan izleniyoruz, T R T Okul kaçtan, bizim Meltem mesaj attın değil mi? Bizi evde izleyen muhakkak beyefendidir değil mi? Dün de soruyordu telefonda ne diyorlar?
Evet, evet, ezle- izliyordur.
Bir telefon ben ettim, beyefendi oradan belli ki soruyor.
Ay, bilemedik de, evet.
Bak şimdi.
Allah Allah diyor, nedir arka arkaya
Allah, bir dakika ya diyor, televizyondan arıyorlar diyor, söylüyor.
<chuckles> Çok, öyle, öyle.
Yani nasıl ilgili bir beyefendi. Buradan da sevgilerimiz, saygılarımız size de efendim.
Öpücükler göndereyim ona.
Şu anda nerede izleyeceğiz sizi sahne anlamında?
Şimdi yeni bitirdim. Pazartesi, salı, çarşamba günü Mançalı Adam'ımız vardı.
Evet.
Onu yeni bitirdik. Yeni prodüksiyonlarımızı hazırlıyoruz. Eee, bir herhâlde operet gecemiz olacak.
Tamam. Harikulade. Biz de inşallah izleyeceğiz.
Süper. Evet, evet, inşallah, İnşallah.
Güzel sesinizi, fiziğinizi orada takip edeceğiz. Hoş kalın efendim.
Çok teşekkür ederim.